Selam.
Selam, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neden bahsediyoruz?
Bugün çok mutluyum. Bugün hala estetik doktoru arıyorum. Bu aramızda kalsın, evet, ama
Niçin arıyorsun?
dudaklarım için. Çünkü ben de onunki gibi olsun istiyorum. Benim neyim eksik? Biz kardeşiz. Kardeşler arasında hak geçmez. Günahtır. Bu yüzden doktor arıyorum. Dudaklarımı yaptırmak için gerçi. Ama
Ama ona gerek kalmaya da biliyor bazen. Sonuçta onun geri dönüşü en azından birkaç sene yok.
evet. Evet.
Öyle.
Öyle.
Yani. Bunu ister yaparsın, ister yapmazsın yani. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Heyecanlandım. Çünkü istediğim bir şey. Az önce, yani birkaç video önce bundan şikayet ediyordum. Şimdi çözüm yolunu bulmuş olabiliriz. Bence bulduk. Sizin de çok hoşunuza gidecek bence.
Olabilir. Birkaç teknikten bahsedeceğiz. Ne kadar işe yarıyor göreceğiz.
Yani ablam bahsediyor olacak. Çünkü ben de uygulasak daha güzel. Çünkü ben istiyorum.
Estetik bile tehlikeli bazen. Tamam, kimisi çok güzel oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Ama kimisinde de arımı sokmuş <laughs> muhabbeti dönebiliyor yani.
Evet, gerçekten çok garip olabiliyor. Hani büyük yaptırayım derken dudak yüzü kaplıyor. Çok yapay kalıyor bir de. Böyle daha doğal, daha tatlı, daha hoş yani.
Hı hı.
Daha naif durur.
Biz de bugün estetiksiz nasıl dudak büyütülür ondan bahsedeceğiz.
Başlayalım, ben çok heyecanlıyım.
Hadi.
İlk önce dudağımızdaki rujları sileceğiz. Bir normal halini görün ki kıyaslama yapabilin. Ben. Şimdi sildik. Ve başlıyoruz.
Ee?
Bana sen yapmak ister misin? Ben çok heyecanlıyım çünkü çok güzel olacak.
Hadi yapayım. Keşke öyle yapsaydık. Olabilirdi. Neyse, sana da yaparım, kendime de yaparım.
Yani senin o yapay dediklerimiz var ya, dalga geçtiklerimiz. Dalga geçtiklerimiz başımıza gelir. Onun gibi <laughs> olur belki. Hadi bana yap.
İlk başta şöyle bir şey var. Parlak lip glosslar her zaman için daha büyük gösterir dudağı.
Ben ne zaman sadece lip gloss sürsem, bunu çok yapmam gerçi. Ama ne zaman sürsem sen dudaklarını mı yaptırdın Cansu diyorlar bana. <laughs>
Ve ablamın normalde koyu renklere böyle daha pembeler, kırmızılar sevdiğini biliyorsunuz.
Hı hı.
Lip gloss o yüzden çok onun tarzı değil. Ama mesela ben de doğal renk seviyorum ama yine ben de lip gloss çok kullanmıyorum.
Hı hı.
Aslında en güzel böyle yaza giden, böyle ışıl ışıl. En güzellerinden biri yaza giden renklerden.
Pırıltılı. Bir de en başında mesela diş fırçasıyla dudaklarımızı fırçalayabiliriz. Tabii ki iki dakika boyunca değil. Ancak kan dolaşımını hızlandırdığı için şöyle hem üzerindeki ölü deriyi atar, hem pürüzsüz bir zemin oluşturur, hem de böyle daha dolgun, kan dolaşımı arttığı için daha dolgun bir görüntü olur.
Hı hı.
Bunu deneyin.
Rengi de biraz kendine gelir.
Tabii.
Şimdi ölü deriyi attığı için ruju sürerken daha da kolay sürersiniz hem. Normal zamanlar için de geçerli bir kural bu. Sonrasında Cansu Hanım.
Sonrasında ben bir de özel bir şey söyleyeceğim.
Çok mutluyum ya, anlatamam.
<laughs> Dudak dolgunlaştırıcı rujlar vardı bazen. Böyle arada çıkıyordu bazı markaların.
Eskiden de ama onlar.
Yine ara ara çıkıyor da böyle her zaman olmuyor. Onların içine kimisine nane yağı, kimisine de tarçın yağı konuluyor.
Her aktarda bulabileceğiniz basic bir yağ.
Bunu siz de yapabilirsiniz. Biz de bugün tarçın yağı var. Ama yani lip gloss'a koyacağız. Bir iki damla öyle bir şey. Çünkü inanılmaz yakan bir şey.
Bu kadar şey.
Çok yakıyor. O zaten yakmayla hani o dolgunluk hissi oluşuyor.
Ama bir üç dört saat net gider.
Gider yani. Ya bir saat gider en azından. Böyle. <laughs> Onu da göreceğiz birazdan. Diğer videoda bahsetmiştik çerçeve. Evet.
Kaçak kat.
Aha, kaçak kat. Çerçeve yine çok önemli. Ancak çerçevenin dışı koyu renk kalemle çizip birazcık böyle şuraya kadar mesela yine doldurup ortasını bir tık açık yaparsak ya da bir tık böyle ışıltılı bir ruj sürersek o da daha büyük gösterir.
Hı hı.
Böyle degrade bir görüntüyle birlikte. Dudağın şu üst çizgisine çok hafif parlatıcı sürmek. Yani parlatıcı dediğim highlightlardan bahsediyorum. Toz olanlar var ya şuralarımıza sürdüklerimizden. Onlar şu dudak üzerine de çok hafif sürdüğümüzde o da böyle daha kalkık bir görüntü oluşturuyor.
Her şeyi her yere kullanıyoruz yani.
Tabii şu alta alt çizgisinin tam ortasına sürdüğümüzde o da böyle daha çok hani altı büyütüyor o da. Bu kadar daha ne olsun. Hepsini uyguladığında zaten direkt
<laughs> Uygulayın ve görün sonuçları efsane.
göreceğiz.
En sevdiğimiz kısma geldik. Yani bana yapacak.
Öyleymiş. Başlayalım mı?
Başlayalım. Önce ablam.
Evet. Yine kalemle başlıyorum her zamanki gibi.
Bugün burnun daha küçük.
Gerçekten. <laughs> Bugün canı öyle olmak istemiş. Şu alt dudağın şu ortasını, şurasını özellikle bir tık daha koyu yaptığımız zaman daha böyle bu dudak böyle aşağıya doğru duruyor.
Zenci dudakları gibi.
Evet. Ama yemek yediğimizde de dikkat etmek gerekiyor. Burası böyle bazı kişilerin
Kim acaba?
hep böyle iz oluyor. Biliyor musun?
Hiç tanıdık gelmiyor. Hani normal insanlar yemek yerken işte tadı nasıl olmuş diyor, afiyet olsun diyor.
Hiç. Ben
Benim ablam, çenemde ruj var mı?
genelde oluyor. İçini doldurmadan önce bir tane dudak fırçası bu. Yüzümüze normal şuralarımızı kullandığımız toz highlighterlar var ya.
Hı hı.
Onlarla şöyle üst dudağımızın çizgisine hafif dokunuyoruz. Ay.
Ruj sürmeyi seviyormuşum falan artık ben. Ruj videomuzu şöyle şurada bir yere linkleyeceğiz. Görürsünüz orada ne kadar çok ruj sürmeyi sevdiğimi. Bayılıyorum ya, efsane. Ama artık sevebilirim.
Bu daha bir ışık oyunları yaratıyor. Ah, bu sefer de sakarlık sırası bendeymiş. Şöyle şuraya kadar kullandığımız kalemle doldurup ya da rujla artık neyse. Ortasını, şurasını ve şurasını bir tık daha açık renk ya da hmm, parlatıcı sürerekten kullanırsak o da daha dolgun gösteriyor. En başında mesela kapatıcıyla dudağı tamamen nötrleyip, hani cildinizi nasıl nötrlüyorsunuz?
Ruh gibi oluyor.
Öyle yapıp ondan sonra tekrardan dudak çizenler de var.
Oo, bunu bilmiyordum.
<laughs> Çünkü sıfırlandığı için hani seninki burnuna değiyor muhabbeti yapıyordum.
O çok efsane.
<laughs>
Bak ben bu fikri sevdim.
Ay ben o kadarını yapamam herhalde ya.
Daha güzel bir kaçak kat.
Yani yok.
Ama bayağı bir fondöten yemek gerekir ona.
Bilmiyorum.
Çok. Sıra bana gelsin istiyorum. Resmen böyle o çişini tutamayan çocuklar <laughs> gibiyim.
Hadi tamam, çok uğraş.
Ben de istiyorum.
Çok uğraşmayayım. Bazı markaların dudak dolgunlaştırıcı rujları oluyor. Mesela bu Flormar'ın olan. Var mıdır bilmiyorum. Ara ara çıkarıyorlar bunları.
Ama çok bulabileceğiniz bir şey değil.
Biraz hani bir süre önce Golden Rose'un vardı. Ve onu birkaç sene kullandım. Yani cidden herkes böyle söylüyordu. Ne yaptın dudaklarına ya falan diye. Sonra onu kaldırdılar. Niye kaldırdılar bilmiyorum.
Biz her yerde aradık ama tüm mağazalarına gidiyoruz.
Tamamen onu kaldırdılar.
Gezmediğimiz yeri kalmadı, yok.
Bu da Victoria's Secret'ın yine. Ara ara markalar böyle çıkarıyorlar. Bazen özel seri olarak çıkarıyorlar.
Ama çok nadir.
Yani evet. Ama kendiniz de yapabilirsiniz.
Onun yerine biz bunu kendinizin nasıl yapacağını göstereceğiz.
Nasıl yapıyoruz?
Bir de lip glosslar her zaman için daha çok dolgun gösterir dudağı. Çünkü ışığı yansıttığı için daha böyle
Bundan sonra sadece lip gloss süreceğim ben.
daha böyle böyle olur. Normal bir lip gloss aldık.
Herhangi bir markanın olur.
Evet. İçine üç damla tarçın yağı, nane yağını kullanmadım. Onunki ne kadardır? Hani deneyerek ona bakabilirsiniz. Ama tarçın yağında üç damla gayet yeterli geliyor.
Denemeden kastımız nedir? Sürdüğünüzde dudağınızda hafif o şişkinlik etkisini hissetmiyorsanız,
Böyle bir karıncalanma olmaya başlıyor. Zaten fark ediliyor yani.
e yani ama o hissi hissetmiyorsanız bir damla daha koyabilirsiniz.
<laughs> Yani fark ediliyor. Ama böyle hani damlatayım ben hepsini falan diye sakın yapmayın.
Sakın dudaklarınızdan olmayın.
İnanılmaz yakan bir şey. Gerçekten çok, çok fena. Bunun içine sadece üç damla koyduk biz. Az önce koyduk. Hani yeterli gelmezse bir damla daha koyabiliriz.
En güzeli kendi kendinize ayarlayabilmek.
Şu an bir şey yok gibi ama bakalım.
Etkisini hemen de göstermiyor. Böyle çok azıcık gösterdikten sonra.
Evet, bir birkaç saniye durun. Bakayım bir. Ama koyabiliriz bir damla daha bence. Şu an çok hissetmedim.
Dur açayım mı? Tamam. Gel ben koyayım.
Onun içi çok dolu. Sen yine böyle azalt onu. <laughs>
Tamam.
Hani bir damla olsun gerçekten.
Çünkü gerçekten bakın ne kadar temkinli koyuyoruz.
Tamam.
Kaş yaparken göz çıkartmayalım arkadaşlar.
Tabii canım. Çok güzel.
Düşünün, ben beğendim ben. His nasıl?
Böyle hafif hafif bir karıncalanma var. Yani hissediyorsun o. O hissiyat yani.
Anladım.
Anlatamam onu. Hissediliyor.
Böyle mentollü sakızlar falan yediğinizde nasıl ağzınız yanar, sanki ağzınız büyüyormuş gibi hissedersiniz.
Hı hı.
O da bu tarz. Sıra buna geçsin, geçsin, geçsin. Şu an çok kıskanıyorum.
Güzel mi?
Çok güzel.
Fark var herhalde.
Var olmaz mı? Bunlar kaçak.
Hadi sana geçelim.
Ay. Hadi geçelim.
Yine aynı şeyleri, aynı ürünleri kullanıyorum.
Farkındaysanız hani burada önümüzde Victoria's Secret vardı. Onu kullanmadık. Bir markaya, bir şeye ihtiyacınız yok. Elinizde olan lip gloss'u kendiniz yapın.
Evet. Şu an yanıyorum bu arada.
Oh. <laughs> Yanıyor. Senin alanın büyüktü, benim küçük.
Tam işte senin daha az yanıyor. Ya bir düz durur musun? Bir de böyle bakıyorsun bana böyle öyle.
<laughs> Nasıl bakıyorum?
Böyle böyle. Bakayım. Yapsana. Tamam, çok yapma. Azıcık. Bakayım.
Ay dur. Bir mutlu oldum. Ne yapacağımı bilemedim. Şu an hafif bir yanma var. Evet ama bıçak altına yatmaktansa böyle doğal bir çözüm çok daha güzel. Bir de şey, sanki bir yaz akşamı gibi. Böyle bir yemek yemişsiniz de onun aroması dudağınızda kalmış gibi.
Hoş yani.
Çok tatlı. Tarçın ya, tarçın güzel bir şey zaten.
Naneninki nasıl olur bilmiyorum ama o da güzel olabilir.
Bence tar- tarçın daha hoş. Şimdi nanenin tadı birazcık daha soğutabilir.
Bilmiyorum.
Vallahi bizim çok güzel oldu. Bugün böyle estetiksiz, yine çok güzel olmanın en kolay yollarından bahsettik. Çok daha fazlası kanalımızda olmaya devam edecek. Sizin yapmanız gereken tek şey ise ve beğenmek.
Abone olmak ve videolarımızı beğenmek.
Bugünlük hoşça kalın.
Görüşürüz.